Allah'ın peygamberin adını kullanan, kulunu kullanmış çok mu?
Tabii ki baktım Fethullah Efendi de hocasıdır o.
He, he öyle he.
Değil mi? Fethullah Efendi hocasıdır. Sonra onun şeyi üzerine Fethullah Hoca Efendi'den mektup geldi hapishaneye bize.
Ha.
Onun şeyi baktım manen o zuhur etmiş ona. E, öyle anladım, bilmiyorum. Çünkü Hacı Efendi tasarruf sahibi değil mi?
Aman aman onlar tabii canım.
Tasarruf sahibi. Öyle anladım ki çok devreye girmiş manen.
He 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 öyle öyle.
Benim işlerimde.
Cübbeli cezaevinde iken Adil Öksüz ziyaret ediyor, yanında FETÖ liderinden bir mektup getiriyor, daha sonra ikilinin görüşme kayıtlarına ulaşmak isteyen savcılık ise kayıtların ortada olmadığını tespit ediyor. Süreç şöyle gelişiyor. on Aralık iki bin on bir'de, cinsel saldırı ve hürriyetten alıkoyma iddiasıyla gözaltına alınıp tutuklanıyor. dokuz ay sonra, dokuz Eylül iki bin on iki'de Adil Öksüz cezaevine girerek Cübbeli'yi ziyaret ediyor. İki ay sonra, yedi Aralık iki bin on iki'de Cübbeli Ahmet tahliye ediliyor. Mahkeme devam ediyor. on üç Aralık iki bin on üç'te mahkeme tarihine üç ay kala, FETÖ liderinin hocalarını ziyaret ediyor, Hoca Efendi diye bahsettiği FETÖ liderinin Adil Öksüz üzerinden cezaevinde kendisine FETÖ'nün mektubunu verdiğini hatırlatıyor, üç ay sonraki mahkeme için dua istiyor.
Tabii ki baktım Fethullah Efendi de hocasıdır o.
He he öyle he.
Değil mi? Fethullah Efendi hocasıdır. Sonra onun şeyi üzerine Fethullah Hoca Efendi'den mektup geldi hapishaneye bize.
Ha.
Onun şeyi baktım manen o zuhur etmiş ona. E, öyle anladım, bilmiyorum. Çünkü Hacı Efendi tasarruf sahibi değil mi?
Aman aman onlar tabii canım.
Tasarruf sahibi. Öyle anladım ki çok devreye girmiş manen.
He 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 öyle öyle.
Benim işlerimde.
Mustafa Kaplan, Facebook hesabından Cübbeli Rasputin ve Mehmet Kırkıncı görüşmesine dair gözlerden kaçan şu notu düştü. Cübbeli Rasputin hapiste iken kendisini on beş Temmuz'un mimarlarından Adil Öksüz ziyaret ediyor, Sümüklü Kardinal'den imzalı kitap getiriyor, sonra da Rasputin tahliye ediliyor. Tahliyeden sonra da, kardinali Nurcuların içine sokan ve orada besleyip büyüten Mehmet Kırkıncı'yı ziyarete gidiyor. Mahkemelerden sıyrılması için Kırkıncı'dan dua istiyor, yani torpil bekliyor. Dünyada bizim tarihimiz gibi meziyetli tarih yoktur, Araplar da dahil, diyor.
Bu cümle ne kadar masum, değil mi? Efendiler, Hazreti Muhammed aleyhisselam Arap değil mi? Hulefai Raşidin Arap değil mi? Bizim dediği Türklerin tarihi, Resulullah'ın tarihinden daha mı meziyetli? Bırakın bir hocayı, cahil bir Müslüman bile bu sözü söyleyebilir mi? Bu cümleyi söyleyen adamda din, iman kalır mı? Cübbeli soytarı da bu ancak papazlara yakışan cümleye kafa sallıyor. on dokuzuncu dakikadan sonra da birlikte FETÖ muhabbeti yapıyorlar. Yuh olsun bunların ervahına.
Evet. Birinci bantımızı dinlemiş olduk. Şimdi bu banta nispetle buradan kendi şeylerini, karşılıklı sevdanın diyelim ifadelerini kendi şeylerinden, beyanatlarından okuyalım. Şimdi burada Rasputin ne diyor? İşte Fettoş'un bir hocası varmış. Tasarruf sahibiymiş. O devreye girmiş. Dolayısıyla Fettoş'un Rasputin'i kurtarmasına vesile olmuş. Yani işler maneviyatta ilerliyormuş. Siz bakmayın öyle biz Fettoş dediğimize. Fettoş büyük adammış yani. Bir büyüğün tasarrufuyla bizim Rasputin'i çekmiş almış şeyden. Onu söylemek istiyorum. Ondan sonra Adil Öksüz biliyorsunuz Hava Kuvvetleri şeyi. Ne diyorlardı onlara? İmamı. He, Hava Kuvvetleri imamı. Son anda devlet onu elinden kaçırdı. Şu anda piyasada yok zaten. Onunla görüştüğü şeylerin kayıtları yok diyor. Mustafa Kaplan onu soruyor. Bu kayıtlar nerede? Tabii ByLock var işin içinde. O ByLock'ları da şeylerine geleceğiz zaten. Sonra bunların yakasına yapışıldığında birçok şey ortalığa dökülecek. Biz şimdi böyle üstten üstten gidiyoruz. Biz üstten üstten gidiyoruz. Şimdi gelelim bu banta nispetle orada anlatılan mevzuların içine. Şimdi haber şu. Fethullah Gülen bir öğrencisi aracı, aracılığı ile cezaevinde bulunan Cübbeli Ahmet'e iki kitabını gönderdi. Fethullah Gülen gönderdiği kitaplarının girişine Cübbeli Ahmet'e ithafen Osmanlıca kaleme aldığı mesajlarda Cübbeli Ahmet'in bir an önce cezaevinden çıkması için dua ettiğini belirtti. Bir an önce çıkması lazımmış. Zat-ı şahaneleri öyle buyurdu. Şimdi başlık şu, ara başlık, affımı rica ederim. Fethullah Gülen'in Ramazan ayı içinde kaleme aldığı mesajların bulunduğu Pürküsur, Eddai vel Müstedi ve Beyan isimlerini taşıyan kitaplarını bir öğrencisi, yani Adil Öksüz, bir öğrencisi savcılıktan alınan görüşme izni ile Metris cezaevinde tutuklu olarak bulunan Ahmet Mahmut Ünlü'ye ulaştırdı.
Bulaştıran FETÖ'nün en tepesindeki adam. Kitapların ilk sayfalarına Arapça olarak yazılan ve Fethullah Gülen imzası taşıyan mesajlarda şu ifadeler kullanıldı. Beyan kitabının girişindeki mesaj şu. Pensilvanya şeytanı bizim Rasputin'e hitap ediyor şimdi. Yazmış kitabını el yazıyla. Zat-ı alilerinizin ilmi idraki efkahine göre olmasa da, yani ilminize ve derin anlayışınıza göre olmasa da bile, hüznü mukaddesenizde, yani kutsal üzüntünüzde, hani cezaevinde ya şimdi bu, kutsal bir dava için içeri girdi. Fettoş da diyor ki, kutsal üzüntünüzde, üzüntünüzde dinlendirici olabilir mülahazasıyla, yani benim gönderdiğim bu kitaplar kutsal üzüntünüzde size bir ferahlık verir. Onun için bunları gönderiyorum. Bu mülahazayla arz ediyorum diyor bu kitapları. Cüret sayarsanız affımı rica ederim. Yani çok cesurane bir çıkış yaptım bana karşı der ve beni edepsizlikle suçlarsanız, güya kibarlık yapıyor şimdi Fettoşi. Fettoş. Cüret sayarsanız affımı rica ederim. Kabul buyurursanız, bak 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 ne alçak gönüllü adam. Rasputin'e diyor ki eğer kabul buyurursanız bu kitapları kardeşiniz M. Fethullah Gülen. Üslup da güzel yani. Şeytanın da lisanı güzeldir yani. Öyle yabana atmamak lazım. İkinci ara başlık. En yakın zamanda dönmenize dua ediyorum. Türküsur Eddai ve Müsnedi adlı kitabında ise şöyle diyor Fettoş. Her zaman Rasputin'e hitap ediyor. Her zaman sünni duygu ve düşüncenin sesi soluğu olmasını bilmiş, aydınlık ruh, derin şanı Seyyidina Hazreti Yusuf yolunda, yani Yusuf Aleyhisselam şey, şey ya, hapishanede ya, Medrese Yusufiye'de yıkama yağlama seanslarını Yusuf Aleyhisselam'a kadar getiriyor Pensilvanya şeytanı. Seyyidina Hazreti Yusuf yolunda Yusuf ala nebiyina ve aleyhissalatın çilesine maruz Sıdkı Sabat abidesi mübarek ve mümtaz hocamız Ahmet Efendi Hazretlerine, Allah Allah, ya biz kime çatıyoruz, bu adam bizi çarpmasın ya. Bak Pensilvanya şeytanı bunu ululuyor. Biz yanlış mı yapıyoruz acaba? Dönsek mi, rücu etsek mi, ne yapsak bilmiyorum. Mümtaz hocamız, mübarek ve mümtaz hocamız Ahmet Efendi Hazretlerine en yakın zamanda mübarek irşat vazifelerine dönmeleri dua ve niyazıyla. Yani en yakın zamanda o kodesten kurtulup eski şeytanlıklarına dönersin demektir yani. Ha. Ben doğrusunu tevil edeyim. Devam ediyor haber. Fethullah Gülen'in kendisine gönderdiği kitapları ve mesajları aldığında çok duygulandığını belirten Ahmet Mahmut Ünlü şöyle demiş. Karşılığı da fena değil yani. Pensilvanya şeytanının söylediklerine karşı bizim Rasputin de güzel cümleler kurmuş yani. Bakın şimdi ne diyor. <laughs> Bu fakir kardeşiniz muhterem hocamızın tazim, yani Fettoş'un, muhterem hocamız dediği Fettoş, muhterem hocamızın tazim ifade eden methiyelerine asla layık biri değilim. Yani beni bu kadar methetti ama ben bunlara layık değilim. Bu da şimdi alçak gönüllülük yapıyor. Okuyunca çok mahcup oldum diyor.
Ve devam ediyor. İşte burada zaten malı götürmüş. Diyor ki fazilet ehlini ancak fazilet ehli tanır. Bak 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 bak. Pensilvanya şeytanı fazilet ehli. Dolayısıyla bu da fazilet ehli. O bunu tanımış. Yani siz bana şey yaptınız, çok methü senada bulundunuz ama insanlar bana bunu yapmıyor. Ancak fazilet ehli fazilet ehlini tanıyabileceği için siz beni tanımış ve bu methü senalarda bulundunuz demek istiyor. Fazilet ehlini ancak fazilet ehli tanır. Kaidesince diye devam ediyor. Değerli hocamız yani Fettoş kendisine münasip bir üslup kullanmıştır. Yani fazilet ehli üslubu kullanmıştır diyor. Hani öyle sıradan görmeyin bak beni kim methediyor. Fazilet ehli birisi. Tabii ki o anlar, siz ne anlarsınız? Yani sıradan Saadettin Usta Osmanoğlu Rasputin'i nereden tanısın ki? Adam uçmuş yani. Onu ancak Pensilvanya şeytanı tanır. Ben nereden tanıyayım onu? Evet. Değerli hocamız kendisine münasip bir üslup kullanmıştır. Bakın şimdi burada İsmailağa hocalarına ne yapıyor? Hizmet ettiğim camianın yani İsmail Ağa'nın bazı hocaları kıskançlık yüzünden bana bu zulmü reva görürken birileri ona zulüm reva görüyormuş. Şeytanlık yapma diyorlardı ona. Onları kastediyor yani. Şeytanlık yapma. Hani o kadın da Lübnanlı Arap teyze dedikleri kadın da gitti buna nasihatler etti ya, bırak bu işleri, şeytanlıktan vazgeçme halinde. Onları da kendi lehine çevirmişti. He, bu hocalar, bahsettiği hocalar da hani vazgeç bu işten ya. Ona nasihat eden hocalar yani. Muhterem hoca efendi, he, eğitim, e, hizmet ettiğim camianın bazı hocaları kıskançlık yüzünden bana bu zulmü reva görürken muhterem hoca efendinin, hani Pensilvanya şeytanı Fettoş'un bana şefkatle yaklaşması beni çok duygulandırmış ve şu yazıyı yazarken hıçkırıklara boğmuştur. Şimdi bu hıçkırıklar kelimesini bir açalım. Eğer doğru söylüyorsa, bunları okurken hakikaten hıçkırarak ağlamışsa cezaevinde, demek ki Fettoş'un hain olduğuna hiçbir zaman inanmamış. Eğer söylediği doğruysa böyle bir mana çıkıyor. Onu samimi olarak sevmiş demek. Yok böyle değilse, yani sevmemişse de numara yapıyorsa, kimsenin görmediği bu hıçkırık safhasını niçin zikretme gereği duyuyor? Öylesine baksan yalan, böylesine baksan yalan. Yalan fırtınası diyordu ya şehit hocamız. Allah şefaatini eylesin. Yalan fırtınası. Hayatı palavra. Daha neler var şimdi, geleceğiz oralara. Evet, devam ediyor şimdi. Hıçkırıklara boğmuştu diyor beni Fettoş'un mektubu. Üstadımız Hacı Mahmut Efendi Hazretlerinin, zaten işi gücü bu adamın. İşi gücü Efendi Hazretleri istismar etmek. Üstadımız Hacı Mahmut Efendi Hazretlerinin sürekli okuduğu bir beyitte buyurduğu üzere, yine şimdi kendine pay çıkaracak, Efendi Hazretleri araya sokuyor. Arif'in kadri gene ol arif olan bilir. Ehli ilmin rütbesini bilmez ehli inhitat. Efendi Hazretleri'nin bu beytini okuyarak yine yukarıda söylediği şeye işaret etmiş oluyor. Yani fazilet ehlini ancak fazilet ehli tanır. Bizim gibi inhitat ehli, cahil Saadeddin Ustaosmanoğlu nereden bilsin bu işleri ya? Büyük adam olmak lazım bu Rasputin'i tanımak için. En az Fettoş kadar büyük olmak lazım. En az. Bak Efendi Hazretleri de tekit ediyormuş. Evet, ehli ilmin rütbesini bilmez ehli inhitat. Ve devam ediyor. Bu vesileyle bir kere daha gerçek alimlerin letafet, nezaket, tevazu, musamaha ve merhamet cihetleri ortaya çıkmış ve adayı dinin ilim ehli, dinin ilim ehli arasında tutuşturmak istedikleri fitne ateşi sönmüştür. Ya Fettoş'un bütün şeyleri ortaya çıkmış. Letafeti, nezaketi, tevazusu, musamahası, merhameti hepsi çıkmış. Dolayısıyla ilim ehli arasında bir fitne çıkarılmak isteniyordu. Bu bitti. Yani biz onunla can ciğer kuzu sarması izliyor yani. Ve ağladığını söylüyor. Ağladığını söylüyor. Ya bunu söylemen gerekmiyor. Yani ağladıysan tamam. Bir de bunu millete tasdik ettiriyor yani. Ben bu adam için ağladım. O da zaten salya sümük ağlardı hep. Şimdi şeyin zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam Akit gazetesinde Mustafa Kaplan'ın naklettiği bir hadis-i şerif vardı. Ondan sonra biraz şey koptu, kıyametler koptu zaten. Aynısını Kumandan Mirza Beyoğlu Büyük Mustaripler isimli dört ciltlik eserin bir tanesinde naklediyor zaten. Ve onun çocukluk arkadaşından, yani Fettoş'un çocukluk arkadaşından bir nakil. Bir hoca efendinin bildiği bir nakil. Onu diyor çağırırdık diyor. Hadi ağla derdik diyor. Bu başlardı ağlamaya. Bu kadar da güzel rol yapıyor yani. O zamandan şeytan. Hadis-i şerifte de Efendimiz buyuruyor ki, bu hadis-i şerif hem Mustariplerde var hem de Mustafa Kaplan'ın bir yazısından hatırlıyorum Akit'te yazdığı dönemlerde. Bir insan melunlukta uç noktaya kadar gelmişse ağlarken konuşmasını devam ettirebilir. Mealen söylüyorum. Yani ağlarken bir insan konuşamaz ama bu konuşuyordu. Fettoş bunu yapıyordu. Çocukluğundan şeytan. Bizimki de aynı. Ayetlerle, hadislerle saltanat kurmak için çocukluğundan. Onların da delillerini koyacağım hepsini ortaya. Diyorum ya, sonunda güzel bir kitap çıkacak ortaya. Herkese takdim edeceğiz. Evet. Bu fitne sönmüştür diyor. Ve devam ediyor. Kitapları Metris cezaevine getirilen Fethullah Gülen'in öğrencisiyle yaptığı görüşmeyi de aktaran Ahmet Mahmut Ünlü şunları dedi. Yani Adil Öksüz'le yaptığı görüşmeyi ki ileride gelecek. Adil Öksüz Rasputin'in avukatına diyor ki görüşebilmemiz için, yani Rasputin'le görüşebilmemiz için bu şeyi yüklemeniz lazım diye ByLock'u bunun şeyini yüklüyorlar. Bunlara da geleceğiz. Evet, Rasputin şöyle diyor. Hediye eserleri getiren Hoca Efendi'nin talebesi, yani Adil Öksüz, sohbetimiz esnasında Hoca Efendi'nin benim hakkımdaki haberleri izlerken gözyaşlarını tutamadı. Vah vah vah. Bak bak. Pensilvanya şeytanı Pensilvanya'da bununla ilgili haberleri izlerken gözyaşını tutamıyormuş.
Si Siri gene hareketlendi.
İşte ilgili hakkında haberler.
<laughs> Bu da ayrı bir salak. Evet. O da dayanamadı yani bak. Müdahale ediyorlar. Nasıl Trump'ın şeyini, tweetini kapatmışlardı. Şimdi aynısını Soylu'ya yaptılar, İçişleri Bakanı'na. <laughs> Bu da bize müdahale ediyor burada. <clears throat> Evet. Hediye eserleri getiren Hoca Efendi'nin talebesi sohbetimiz esnasında Hoca Efendi'nin benim hakkımdaki haberleri izlerken gözyaşlarını tutamadığını ve bunca yıl dinimize hizmet etmiş, bunca insanın kalbinde sevgisi yerleşmiş, parmakla gösterilen bir Hoca Efendi'nin şahsında tekrar İslam'a darbe indirilmek isteniyor. Bu iftiraları asla kabul etmem ve inanmam diyor Fettoş Rasputin için. Oğlum Fettoş, bu adam bunu bana söyledi lan, bana söyledi. Salak, geri zekalı. Siz namussuzlar sizi. Siz ne tezgahlar kurdunuz da Allah hepsini kafanıza geri çevirdi. Bunlar iftira asla yapmam diyor. Lan Fas'tan, Tunus'tan, Cezayir'den kadınları bana söylüyor adam. Sonra o kadınlar nereden çıktı biliyor musunuz? Bak yeri gelmişken hatırlatayım. Burada fahişelik yaparken yakalandılar. Bunun karısı güya. <laughs> İddianameler geldiğinde onları okuyacağım size. Polis tapelerinden okuyacağım onları size. O kadınlar hani benim karım dediği, mahkemede benim nikahlı karım dediği, geçici nikah tabii. Muta nikah gibi bir şey uydurmuş ya. Onlar sonra bıraktıklarında burada fuhuş yaparken yakalanıyorlar, yurt dışı ediliyorlar. Bunlar da bir an önce bunlar yurt dışına gitsin de başımız beladan kurtulsun diye de acele ediyorlardı. Fettoş'a bak. He, seni Fettoş seni. <laughs> Bizi de attırdınız içeri de yirmi sekiz Şubat'ta. Olmadı oğlum, olmadı. Yamuk Niyazi. Olmadı. Olmaz. Müslümanlara diyoruz bak. Kumandan Salim Mirza Beyoğlu'nun sözünü sürekli hatırlayın. Dik durun. Karşınızda leşler var. Bunlarda bir numara yok. Bir numara yok. Onun için berzah ehli de aynı şeyi takviye ederek söylüyor. Duanız bu olsun diyor namazlarınızda. Ya Rabbi küfre karşı dik durmayı bizlere nasip et. Dik duranların sayısını da artır ya Rabbi. Dualardan vazgeçmeyelim. Bu taifenin tamamen yeryüzünden silinip gitmesi lazım. Nesillerimiz bunların pisliklerini hiç hatırlamamaları lazım. Bunlar böyle namussuz deyuslar. Evet, bu iftiraları asla kabul etmem ve inanmam. Rasputin'e iftira atıyorlar. Yapamaz böyle bir şey. Ve devamında da diyor ki kurtuluşu için dua ediyorum. Lan köpeğin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı derdi rahmetli annem ya. <laughs> Köpeğin duası kabul olmaz. Seni Fettoş seni. Kökünüzü kurutacağız, kökünüzü. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Kökünüzü kurutacağız sizin Allah'ın izni keremiyle. Bunu dedikten sonra kendilerine yönelerek, yani Fettoş bunu Adil Öksüz'e dedikten sonra kendisine yönelip şöyle demiş. Siz de dua ediyor musunuz? Ha yok. Adil Öksüz Rasputin'e yöneliyor. Yönelerek diyor ki siz de dua ediyor musunuz? Öyle umumi değil. İsmen ve haseten dua edin Fettoş'a.
Buyurduğunu nakletti ki zaten Hoca Efendi'nin ithaf ifadeleri kendisinde bu hissiyatın hakim olduğunu açıklar mahiyettedir. Yani Fettoş'un dediklerine inanıyorum. Bu anlattıklarından o hissiyat çıkıyor ki bana dua ediyorlar bunlar. Benden de dua istiyorlar. Adil Öksüz diyor ki ama öyle umumi değil diyor Hoca Efendimiz'e. Fettoş Efendi'ye sen de samimi bir şekilde onun sana ettiği gibi dua et diyor. Kan kardeşi adamlar ya. Kanlarının rengini bilmiyoruz ama o çıkacak mı? Birinin çıktı, öbürününki de çıkacak. Evet, rüyasında Fethullah Gülen'i görmüştü. Ara başlık bu, son başlık. Ahmet Mahmut Ünlü geçtiğimiz günlerde cezaevinden kaleme aldığı bir mektubunda Fethullah Gülen'i rüyasında gördüğünü, kendisinin durumuna çok üzüldüğünü ve dua ettiğini söylemişti. Ahmet Mahmut Ünlü'nün babası Yusuf Ünlü de yine geçtiğimiz günlerde cezaevi ziyareti sonrasında yaptığı açıklamada Cübbeli Ahmet Hoca'nın kendisine ilettiği şu sözü söylemiş babasına. Rasputin babası da bunu basına açıklıyor. Diyor ki Fethullah Gülen Hoca Efendi ile bizi ters düşürmeye çalışıyorlar. Birileri böyle bir tezgah kuruyor. Bu durum beni çok rahatsız ediyor şeklindeki sözlerini aktarmıştı. E, Rasputin babasına da yalan söylememiştir herhalde. Yani. Bu doğrudur yani. Hani yalan fırtınası ama babasına niye yalan söylemiş? Doğru söylemiş ve burada gerçek hissiyatı çıkıyor piyasaya. Şimdi buradaki bizim hoca efendileri de nasıl kandırıyor? kırk beş sene istiyorlar bana işte Fettoşçular. Ben işte şurada methetmek zorundayım bunu da. Sırada. Bak babana bile söylemiş. Babana böyle bir şey söylemek zorunda değilsin. Binlerce açıklama yapıyorsun zaten. Baban ağzından yanlış bir şey kaçırabilir falan filan. Samimi duyguların bunlar senin.